Evet arkadaşlar, neredeyiz? Şu anda biraz dışarı mı çıksam acaba? Önce bir ters çevirelim kameramızı. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar, burayı daha önce paylaşmıştım. Özyaldız, kimyacınız. Ee, Instagram'larını göremiyorum ama ben Instagram'larını paylaştım. Ha, en yukarıda. Evet, onu zaten aşağıya yazarım, önemli değil. Zaten e, şeyden de paylaşıyorum, Instagram'dan da. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir şey yaptırdım. Şu kalıbı, bu Ankara'da bir arkadaşım için lazımdı. Bu ne kalıbıydı bu?
Çam ağacı kalıbı, kozalak kalıbı,
Kozalak. Evet, kozalak kalıbı arkadaşlar. Böyle bir kalıp yaptırdım çünkü bize çok fazla lazım. Herkese merhaba, çok fazla lazım. O yüzden e, fazladan şöyle kalıplar yaptırdım fazla fazla. Şimdi iki tane kokulu taşımız var. Adı neydi?
su.
Supi.
Hı hı.
Supi bizim için e, yapacak. O kadar basit ki hemen dükkanda bu kadar müşteriler falan varken e, bile hızlıca yapacağız. Bu şimdi beyaz toz mu gri mi?
Beyaz toz bunlar.
Şimdi bu bir beyaz toz.
Üstüne esans dökeceğim.
İçine bir iki damla, evet, esans döktük.
İki esans için. Ondan sonra su dökeceğim böyle. Yavaş yavaş döküyorsun.
Suyu yavaş yavaş döküyoruz. Suyu kendimiz ayarlıyoruz herhalde.
Evet.
Karıştırıyoruz. Bu kadar. Yani kokulu taş dediğiniz şey arkadaşlar su, taş tozu. E bir de isteğe göre koku.
O kadar.
Bu kadar. Sen onu karıştırırken şöyle birkaç tane model göstereyim. O kadar çok, o kadar güzel modeller var ki. Şunu ben bir denedim, boyadım dün. Şöyle altına. Ama şimdi yeni Belta Molotov e, boya aldım. Gösterdim size, Instagram'da var o da. Tahtakale Hobi Eminönü'nden aldım. Şimdi burada görüyorsunuz bir sürü vazolar var. Çeşit çeşit, çok güzeller. Böyle boyayabiliyorsunuz da sonradan. Şimdi ne yaptın?
Güzel karıştırıyorum.
Biraz cıvık mı oldu?
Yok, her olmaz böyle.
Böyle cıvık mı olacak? Nasıl çekiyorum hiç bilmiyorum ama dedim ki ne kadar kolay olduğunu, ne kadar hızlı ayaküstü bile yapılabileceğini göstermek istedim arkadaşlar. O vazolardan yapacağım. Çok güzel videolar çekeceğim inşallah. Ee, şimdi hemen böyle bir alelacele yapayım dedim. Çok beceriye <laughs> gerek yok. Bakın erkek bile yapıyor. Beceriksiz erkekler bile <laughs> yapabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii eldiven, maske çok fazla yapacaksanız kokulu taşı, e, özellikle satıcıysanız taksanız daha iyi olur.
Böyle yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş döküyoruz. Eskiden ben çok yavaş döküyordum. Aman hava kabarcığı olur diye. Halbuki tam tersi.
Şimdi hava için evet doğru.
Havadan döküp vuruyoruz. Hava için vuracağız değil mi? Evet. Bunu diş e, malzemesi yapan bir arkadaşım öğretmişti bana. Böyle böyle vurmayı. Vurdukça bakın.
Bunlar üstüne bu baloncuk için alkol sıkıyorum hafif bir şey.
Ha, baloncuk içinde alkol. Hani çiçeklere sıkmıştım da çiçekleri boyamıştı ya. Çok seviyorum bu alkolü. Anında kabarcıklar gidiyor.
Hı hı.
Yalnız bu taşanı almayacak mısın?
Yok. Böyle alacağım.
Ha, fazlasını şöyle alabilirim diyorsun.
Tamam, işi bitti.
Şimdi bir tane de gri yapacağız arkadaşlar. Bir şey mi söylüyordun? Sözünü mü kestim ben senin? Ha?
Bunlar temizliyorum.
Ha, temizliyorsun.
Ondan sonra başka bir renk dökebilirsin içinde.
Tamam, bir de gri yapacağız. Gri de bu arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu taş değil. Ne kadar güzel, bakar mısınız? Ee, bunlar kokulutaş. Yani taş değil derken çimento değil. Ee, bu renk bir kokulutaş yapmışlar gri. Böyle kaymak gibi çok güzel oluyor. Şu. Göstereyim size. Bakın kaymak gibi, hiç pütür pütür değil ama gerçekten elinizi sürdüğünüzde böyle kaymak gibi el kayıyor üzerinde. Canlarım benim ya. Hemen gelenleri severim ben. Hemen nasıl bildirim aldınız da geldiniz. Evet.
Şimdi gri başlıyorum.
Kaydedeceğim canlı yayını. Daha sonra da izleyebilirsiniz. Bu da gri taş tozu. Taş tozunun kilosu ne kadar?
Şu anda taş tozunun kilosu mağazamızda beş liraya satıyoruz. İnternet sitemizde de yaklaşık altı lira civarında. Beyaz olan ve gri olan.
Hı hı.
Bu şekilde satış yapıyoruz. Buyurun.
Renklilerde fiyat değişiyor. Bakın çimento değil bu. Gri ama telefonla çektiğim için tam görünüyor mu bilmiyorum. Grimsi bir taş tozu.
Buyurun.
Şimdi tekrar esans.
Teşekkür ederim Duygucuğum, sağ ol.
Esans tekrar.
<laughs> Ay Fazile, abartma istersen. Zaten izlemiyorsunuz, videolarım az izleniyor, <laughs> sinirleniyorum.
Bir de alkol var bir litrelik.
Yine aynı şey, koku döktü.
Kiloluk yok bizde.
Şimdi de su döküyor.
Kiloluk olarak şu anda alkol var bizde.
Yüzde yüz aynı şekilde, hiçbir sıkıntı yok.
El dezenfektan jel olarak
Arkadaşlar mağaza kimyacınız nokta com, bunu daha önce ben, e, Instagram'ımda ve YouTube'umda paylaştım. E, kokulu sabun ve, e, yaparken buradan malzeme almıştık. Bakın burası deli gibi kalıp var.
standartları doldurmuş bulamıyoruz yani.
Sağ ol Fazilecim. Hacer, kalıpların fiyatını nereden bileyim tatlım? beş yüz tane kalıp var. Kilosuna göre değişiyor. Gramla bunlar satılıyorlar.
Olmaz böyle.
Ay canlı yayın olunca ne güzel oluyor. Hemen cevap da verebiliyorum. Bayağı cıvık yapıyorsun.
Hı hı.
Hmm. E tabii teknoloji de değişiyor.
Kaymak gibi oluyorsa ondan sonra.
Buyurun.
Kaymak gibi oluyor. Ondan sonra terledim bakıyorum. <laughs> Karıştırmak zor mu?
Aynen. Yok, basit ya.
Ayıp, ayıp.
Ayaküstü götürüyorsunuz da.
Genç adamsın, ayıp. Evet. Bir gün beni bulacağım. Buralardayım ya.
Öyle olacak.
Üç tane beyaz abi.
Teşekkürler Zerrin Hanım. Bilgilendirdim mi? Ha.
Başka?
Evet. Yer Eminönü arkadaşlar burası. Hemen şöyle ben o arada size göstereyim. Ayaküstü yapıyoruz dedim ya. Şurası karşısı Besam Mutfak. Yani şöyle sağa doğru giderseniz Kuru Kahveci Mehmet Efendi. Sola giderseniz kutucumuz. Evet, tamam mıyız?
Şimdi işi bitsin, dökeceğim.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor abi.
İyi iyi. Hmm, şimdi beyazla yan yana gelince griliği anlaşıldı.
Tamam, çok şey yapma istersen. Taşmasın.
Efendim? Ben
Ne çok biliyorum ya. Adamın işi bu, öğretmeye çalışıyorum. Ay bir araba geçiyor. <laughs> Çok fena gürültü oluyor. Size de gelmesin diye içeri kaçtım.
Bilmiyorum, tamam gelir o da.
Evet.
İşi bitti. Bunlar şimdi on beş dakika, yirmi dakika bekleyeceğim.
Abi biz burada alkollü burada
on beş yirmi dakika.
Ondan sonra çıkarıyorum.
kalkıyoruz şu anda. Burası acayip bir durum.
Irak Türkmenlerinden selamlar. Ay ben de çok selam söylüyorum size.
Şey, alkollü ıslak mendil var mı sizde?
Ben Irak'ta Erbil'de kaldım.
Yok ablacığım.
Yok yok.
Bağdat'ta da kaldım. O yüzden birazcık bilirim oraları.
Tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Bayağı kaldım yani, öyle üç beş ay değil. Gençken. <laughs> Sonradan da buraya da damlatabiliriz koku, değil mi?
Sıkıntı yok. Bir damla böyle üstüne böyle bir damla.
Fazladan istiyorsak. Fazladan. Bu plastik damlalıklar çok işe yarıyor. Ne kadar bunun tanesi?
Bunlar tanesi elli kuruş lira.
elli kuruş. Arkadaşlar fiyatlar, e, fiyatları söylüyorum size ama lütfen, e, videolarımın tarihine bakın. Sonra üç sene sonra gelip insan, <laughs> insanlara eziyet etmeyin. Vallahi oluyor ya. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyorsanız şu kalıplar vardı. Sabunlarımızı bu kalıpla yapmıştık. Kapıda ödemeleri var mı bilmiyorum. Ee, varmış.
Var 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 var. Kapıda ödeme var.
Ee, şu kalıp ne kadardı?
Kalıbı on beş lira.
on beş. Bir de, e, şu dörtlü kalıp var. O ne kadar?
Bu sarı renk.
O da otuz beş lira.
Ha. Şöyle dörtlü arkadaşlar. Bunu yeni çıkarmışlar. Hemen size göstermek istiyorum. Bayıldım. Ay, şöyle yumuşacık. Bayağı bizim kek kalıplarına falan benziyor. E, aynı boyutta. O oval sabun için bu. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Çok çok güzel. Hem ç-, ucuz otuz lira yani dört tane alıyorsunuz. E, hem de çok daha kolay çıkıyor bundan. Daha yumuşak olduğu için. Böyle kare, dikdörtgenli ve karesini de çıkarmışlar. Semacım. Bakın bu mesela çok pahalı. Neden? Çünkü silikon. Oysa bu malzeme biraz daha farklı olduğu için çok daha ucuza geliyor. Ona göre bunları da çıkarmışlar. Kerkük'te yaşıyorum. Kalıp kokulu taş çalışıyorum. Sizlerden kalıp istiyorum ama vallahi aslında, e, gelip gidiyor musun İstanbul'a bilmiyorum ama o taraflara, e, yollayabilirim. Ama senin bir yerden alman lazım. Öyle bir şey. Yani sadece Kerkük için ve Erbil için geçerli bu arkadaşlar. Her yere bir şeyler yollayamıyorum ama bu, bir, <laughs> onu oraya bir ara bir şeyler yollayabilirim birkaç ay sonra. O yüzden öyle söyledim. Evet. Şunlar da şu kalıplar. Mesela şu. Hangisi bu?
O kalıbı göstereyim sana.
Yok galiba orada şu anda ama şey prizma kalıp diyorlar.
Şu.
Ha şu.
Ya ben bir tane
Fenerbahçe.
Benim arkadaşım var Instagram'da o kozalak diye, e, sayfası var. Arkadaşım derken biz de hani böyle böyle tanıştık internetten.
Evet yani ama şey bayağı.
Muhteşem şeyler yapıyor. Yani bunları bu, e, sukulent vazolarını onun üzerine yapan tanımıyorum yani. O kadar güzel yapıyor.
Evet arkadaşlar, o kadar çok kalıp var ki şöyle bunlar itiliyor, çekiliyor. Arkalardan yine kalıplar çıkıyor. Boyalar var. Şöyle mesela bakın, kokulu taş boyaları, sabun boyaları, e, kokular var, esanslar.
Merhabalar.
Mesela on beş C C lavanta yedi liraymış. Galiba hepsi yedi liraya.
Bütün esanslar yedi lira.
Evet.
Evet.
Hemen evet. Bütün esanslar on beş C yedi liraymış. Taş tozunun kilosunu söyledim. Ee, onun dışında şu. Şimdi bunlar var, e, aslında.
Aynen. Aynen.
Mesela bu, bu, bunun kalıbı kaç para? Şimdi bak bunu
Onun kalıbı büyük bir para.
Şimdi bunun kalıbı büyük para. O yüzden ben dedim ki şimdi bu kırk liraydı şeyde Tahtakale Hobi, Hobi Eminönü'nde bunun polyesteri.
Evet, doğrudur. Tamam.
Şimdi bir tane almak istiyorsan evine alırsın.
Evet. Tabii.
Ama satıcıysan, yapıyorsan arkadaşlar tavsiye ederim kalıbını alın.
Aynen.
Çok daha ucuza geliyor o zaman. Yani bir tane yapacaksanız pahalıya gelir kalıp.
Kalıptan da bin, bin beş yüz, tabii bin bin beş yüz adette de kalıpta döküm yapabilir.
Ama arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz.
Herhangi bir sıkıntı
Evet, bin beş yüze kadar sıkıntı çıkmadan döküm yapabilir misiniz? Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz, satabilirsiniz, boyayabilirsiniz. Çok güzel bunlar. Yani ben illa yapmak istiyorum, hobim var diyorsanız alın bir tane. Dediğim gibi herkese hediye yaparsınız. Ama eve bir tane süs alacaksınız, Tahtakale Hobi Eminönü'nde de alabilirsiniz. Bunlara bayıldım. Bunların kalıpları çok pahalı değil. O yüzden bunlara, e, kalıbını alıp kendiniz yapmanızı tavsiye ederim.
yok.
Çünkü bundan bir tane yapmakla olmuyor. Böyle birkaç tane, en az üç tane yapmak lazım süslemeler için. E, bir de benim gibiyseniz eğer, ben mesela bir tane bundan yapmak olmaz bana. Hem kızını hem erkeğini, kızının iki çeşidini falan yapıp renk renk boyamak isterim. O yüzden kalıbını alırım.
Bir saniye.
Ama dediğim gibi çok büyük objelerde eve süs yapacaksanız hazır polyesterde alabilirsiniz.
Sen ne?
Evet, başka bir şey istemiyorsanız arkadaşlar bugünlük canlı yayınıma son vereceğim.
Yok abi, tek dükkanımız var burada.
Çünkü zaten buradaki malzemelerin çoğunu ben daha önceki, e, kokulu sabun videomda göstermiştim.
Burada var, bir de İstoç var.
Bütün bu malzemeleri hepsini.
Başka yerde yok.
Fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Burası kaliteli de bir yer. E, şimdi zaten Eminönü'nde toplam beş altı tane maksimum, e, kimyacı var. Bunlar da epoksi kalıpları. O kadar tatlılar ki hevesleniyorum ya. Yani bir epoksim eksik. Yani hiç böyle biraz girift şeylerle çok uğraşmak istemiyorum ama işte hevesleniyorum da.
Epoksimiz de var. Epoksiler de var burada.
Ha, evet gösteriyorum.
Efendim.
Hepsinin üstünde fiyatları yazıyor kalıpların. Şu çok güzel bir kalıpmış ya.
kırk lira ablam. Başka bir şey var mı?
Ay bu, bu da güzel.
Alıyorum abi hemen.
Bakın buradan delikten bir şeyler de geçebilir. Eskiden ne yapardık ya? Vallahi. Başlayacağım ama. Ha, şunlar epoksi reçineleri. Bakın sertleştiricisi.
Bunlar da yapılmış birkaç model var burada.
Epoksiler de şunlar. Ha, yapılmışlar varmış. Bu boş.
Buyurun.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
Hamdolsun, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun.
Çay, kahve.
Teşekkür ederim ya. Bir şey almayacağım.
Nasıl?
Kahve söyleyeyim mi sana bir tane?
on liradan başlıyor, ona göre değişiyor.
Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Su içerim, evet.
Açayım dur.
Şunlar e, bambu mu? Bunlarla daha önce hiçbir şey yapmadım. Bir şeyler deneyebiliriz. Evet arkadaşlar, kaydediyorum videoyu.
Abi Abla on liradan en küçükleri başlıyor abla.
Ee, daha sonra tekrar bir yayın yapabiliriz. İsterseniz Instagram'dan bir yayın yapayım. Şunlar kurudu mu acaba? E, kuruyana kadar da şimdi ben sizi mi oyalayayım burada? Daha var. Bunların yarım saati var değil mi?
Daha var. Daha var, daha var. Evet.
on beş lira abla.
Tamam.
Bunlar biraz
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ne abla? Boşu üç lira. Yok şu anda bu var.
Şöyle bir
Ee, bu yüz ellilik miydi baba? yüz elli milyon.
ekranı çevireyim. Evet.
Kaç tane?
Arkadaşlar <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Soracaklarınız varsa siz yine sorun, yazın. Ee, ben cevaplayacağım. Ee, nasıl bitiriyorum ben bunu? Of, hala öğrenemedim, alışamadım.
Gördün mü? on beş liraydı.
Şimdi
otuz beş.
canlı yayını bitir. Teşekkür ederim. Canlı yayını bitir. Nasıl bitiriyoruz canlı yayını?
beş alacağım oradan da
Mikrofonun sesini kapat.
Baba almış. Öyle. Ha!
Paylaş.
Bu da güzel. Madde sahibi o, yapacak bir şey yok.
Hayır, bu değilmiş. Ay inşallah kaydedebilirim.